Selam. Bugün Egemen'le birlikte yorumları okuduk. Yani hafta içi okuyoruz. Hafta sonu da uygulamaya çalışıyoruz Egemen'le birlikte vakit buldukça. Gözü kapalı.
En iyi çizen kazanır.
Evet. Egemen'le birlikte bu oyunu oynayacağız. Ben resim konusunda berbatım bu arada yani. Hayatta çizemem.
Ben sanki çok.
Normal gözüm açıkken <laughs> çizemiyorum. Gözüm kapalıken nasıl çizerim bilmiyorum. Ama Egemen için şansımı deneyeceğim. Bir de sizler için.
Bir de bizim 2 günlük uğur böceğimiz var.
Evet.
Böyle yuvasını yaptık. Şöyle göstereyim. Merak etmeyin, delikler de var hava alması için. Hatta göstereyim. Gelmiyor ama bir saniye. Bak burada. Şimdi onu geri koyuyorum.
<laughs> Hadi artık başlayalım.
Atıyorum onu marulu.
Çok heyecanlanıyorum.
Evet. İlk bunu çizeceğiz. Bir saniye. Tamam, sorun çözüldü. Tamamdır. İlk bunu çizeceğiz. Bu Eti Pop Cake.
Ya Egemen, ben bunu çizemeyeceğim herhalde.
Allah bilir. Ay, ilk önce bak şimdi buna.
Ama yani.
Bunu bir incele.
Ben inceliyorum anneciğim ama gerçekten çizebileceğimi düşünemiyorum.
Görüyor musun? Tamam.
Görüyorum.
Ben de bir ezberleyeyim. Şimdi benim gözümü kapat anne. Bu arada kalemini vereyim. Al. Hadi.
Bence kendini kapat gözünü.
Tamam.
Öyle çizemezsin. Açma.
Tamam.
Evet.
Söz açmayacağım.
Hadi bakalım.
Şimdi böyle ilk bir şey çizdim. Sonra böyle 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 yanlarını yapıyorum. Şuraya pop kek. Bir tane şöyle bir kek. Şöyle. Şurada çikolatalı. İçinde şöyle bir şeyler vardı. Başka ne vardı? Şurada eti yazıyordu. Bu kadar. <laughs> Bu ne lan?
Bekle şimdi ben yapacağım.
Benim tamam.
Önce gösterme. Bence gösterme.
Tamam.
Şimdi ben yapacağım. Yani bence benimkinin yanında seninki çok güzel olacak.
<laughs> Ben ne çizdiğim belli değil.
Evet, gözümü kapatayım.
Kapat. Sakın açma.
Şöyle bir şey.
<laughs>
Susar mısın Egemen?
Konsantre olamıyor musun?
Dikkatimi <laughs> dağıtıyorsun.
Ne yapıyorum
Göremiyorum ki. <laughs> Hayal ediyorum sadece.
acaba? Anne ben kesinlikle ben daha iyi.
Tamam. Aa, bu ne?
<laughs> İlk sen göster. Bu anneminki.
Çok kötü ya.
Neye benzediği belli değil.
Ben size söylemiştim ama çok kötü diye.
Benimki bence daha güzel. Burada bir puanı ben hak ediyorum. Bir puanı ben aldım ilk çizimimizde.
Tebrik ederim anneciğim. Gel öpeyim.
Şimdi bu kağıtları alalım. 3 el oynayacağız bu. Ay pardon. 3 el <laughs> oynayacağız.
Sanki bu oyunu ben yapamayacakmışım gibi.
Videonun en sonunda da bu kağıtların hepsini kağıttan uçak yapacağım. Çünkü neden olmasın. Şimdi ben 2 dakika ne çizeceğimizi bulup geliyorum.
Egemen sen bayağı güzel çizmişsin yani. Ben berbat çizmişim bu arada. Pop diye.
Buldum. Sıradaki çizeceğimiz şey, bunu bir kenara alalım. Bu Ülker çubuk kraker. Şimdi bunu bir inceleyelim. Bunu çizebileceğimi düşünüyorum. Bak anne iyice.
<laughs> Evet.
<laughs> Algılıyor musun?
İlk önce ben çizeyim lütfen.
Tamam hadi. Sıra annemi bekliyoruz. Anne.
Ne oldu? Ay Ülker'e çikolata yazdım Egemen. Ülker kraker. Ay çok kötü.
Anne ya. Tam gösterme. Şimdi ben yapayım.
Göstereceğim bana ne. Bakın işte çok kötü.
<laughs> Anne ya o kadar da değil ya. Son kez bakayım.
Resim konusunda niye böyle iyi değilim? Bak bak. Yapıyor. Sanatçı.
Bu ne?
Bence çok iyi.
Ya anneminkine göre 1000 basar bence.
Benimkinde Evet. Şak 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 şak.
<laughs>
<laughs> Bir öpücük daha.
2-0 oldu. Ben kazanmış oluyorum artık.
Yani bence üçüncüyü hiç çizmeyelim anne.
Ben anne 5 el oynasak olur mu?
Valla gerçekten çok kötüyüm çizimde.
Birazdan mı?
Başaracaksın bence.
Ay ben şimdi
Bize yeni oyun taktikleri gönderebilirsiniz. Yorumları dikkate alıyoruz.
anne
Hepsini tek tek Egemen de ben de okuyoruz. Ona göre hafta sonları yapmaya çalışıyoruz.
anne şey bir de bir kağıt, bir çift kağıdımız daha var ya. Bir daha bakarak çizerim mi?
Tamam. Ne çizeceğiz?
Bunu çizerim. Çubuk heykelini.
Olur.
Hadi bak bakıyorum. Sen burada kazanırsan bir yere daha oynayacağım. Öyle mi yapalım?
Sen bilirsin anneciğim.
Öyle yapalım anne. Ya benimki hiçbir şeye benzemedi ya. Ya hayatımda çizdiğim en kötü resim ya.
Nasıl? Hı?
Ya ne bu ya?
Aman olur yazsam seni.
Çok kötü. Ben net kaybettim anne ama. Ve benim bitti. Çok kötü oldu. Anneminkini bekliyoruz. Ben göstereyim hatta.
Çok yani biraz benzesin.
Benimki de şöyle bir şey olur.
Hani bakayım ben.
Nasıl?
Oh, annesininki daha.
İyi mi?
Benimkine bak, bu ne ya? Ha, bilemedim.
Olsun anneciğim. Demek ki gözün kapalı daha iyi çizebiliyorsun.
Evet, son uzatma. Ben bu uzatmayı kazanırsam bitiyor.
Evet.
Sen kazanırsan son uzatmaya geçeceğiz. Hemen ben kağıt getireyim.
Tamam.
Arkalarını çizerim anne, uğraşma.
Evet. Olabilir aslında.
Evet, ne çizeceğiz onu getireyim ben. Annemin sulu. Bunu çizeceğiz. Biz bakalım. Bak zaten çok bakınacak bir şey yok. Bunu buraya çevirelim ve başlayalım mı anne?
İlk önce ben çizeyim belki.
Bu sefer ben çizeyim, az önce sen de.
Tamam. Çünkü hiç çizebileceğimi düşünmüyorum.
Şimdi şöyle pipet. Şuraya güneş vardı.
Ne yapıyorsun oğlum?
Çok <laughs> güzel olur. <laughs> Benimki hiçbir şey. Benim pipetim mükemmel.
Niye karaladın?
Kararamadım. Böyleydi zaten. Kalemin ucu kapalı bak.
Hmm.
Ne yapıyor? Ya benimki bir kere hiçbir şey yok.
Ay bu kadar çizebildim Egemen. <laughs> Çünkü başka bir şey yok ki, aklıma da gelmiyor.
Hangi?
Peki benimki?
Benimki kardan adama benziyor.
İkimiz de kaybettik bence.
O zaman uzatacağız mı anne?
İkimiz de yapamadık. Yok, bence uzatmayalım anneciğim.
O zaman annem bitti dediyse ben 2-1 kazanmış oldum.
Şak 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 şak.
En son ne demiştim? Şimdi bu kağıttan uçak nasıl yapılır onu göstereceğim.
Hadi yap bakalım.
İlk önce kağıdı böyle katlayacağız. Bir saniye. Böyle katlayacağız. Katlamaya çalışıyorum. Sonra bunu açtık. Bir çizgi oldu. Sonra bunu böyle katlayacağız. Böyle katlayacağız.
Katladık. Yine açtık. Böyle oldu. Dört dörtgene bölündü. Sonra bir ucundan şöyle kıvıracağız. Böyle iki ucu da yapacağız bunu. Böyle.
Eşit yapacağız yani.
Evet, eşit yaptık. Bunu böyle iki yaptık. Ondan sonra bunu tekrar katlayacağız. Evet, böyle. Şöyle yani. Ay, kamerayı alır mısın? Böyle.
Ay düştü anneciğim.
Flaşımız düştü.
Evet, bizim ışığımız vardı, o düştü.
Tamam. Göster şöyle. Böyle katlayacağız bunu. Katladıktan sonra da bunu ters çevirip böyle katlayacağız. Sonuç böyle. Bunu ters çevirdik. Bunu böyle yaptık. Diğer tarafa da böyle yaptık. Böyle oldu ya. Ters çevirdik bunu. Sonra bunu böyle katladık. Öne doğru böyle oldu. Bunu böyle yapıp böyle katladık. Ve böyle oldu ya. Bunu böyle katladık. Arkaya bunu katladım ve tamam, oraya koyabilirsin anne.
Uçmaya hazırız.
Ve şu böyle oldu.
Şöyle.
Tam tut.
Arkadaşlar.
Evet, uçuş testi yapayım mı?
Uçuş testi yapsın o zaman, ben de Egemen'i çekeyim.
O, yani beni çek. Kameraya doğru atıyorum.
At bakalım.
Oo.
Hepinizi çok seviyoruz. Kucak dolusu öpüyoruz Egemen'le birlikte.
Evet.
El salla anneciğim.
Egemen sadece benle değil.
Hoşça kalın.